Hep şöyle düşünüyordum. Ansızın bir sancı gelecek. Apar topar hastaneye gideceğim. İşte geceleri uyurken ansızın kalkıyordum. Ay acaba sancım mı geliyor diyordum. Ben böyle kendimi kötü hissettiğim zaman. Hiç öyle bir şey olmadı. Normal kontrole gider gibi doğuma gittim. <laughs> Şöyle oldu. Bir gün öncesinde 39 artı 5'te doğum yaptım ben. Bir gün öncesinde bir akıntı geldi. Bu nişan, doğum nişanıymış. Bunu bilmiyordum ben. Tabii internete girdim, hemen araştırdım. Bana herkes şöyle dedi. Eğer sancın gelirse hemen doktora gitme. Birazcık evde çek. Hastanede perişan olma dediler. Benim sancım gelmedi ama işte dediğim gibi ilk belirti doğum nişanıydı. Doğum nişanı nedir? Doğum nişanı akıntı. Ama birazcık renkli bir akıntıydı. Böyle hafif pembemsi bir akıntıydı. Akıntı da değil aslında. Akıntıdan birazcık daha yoğun bir, sümüksü bir yapıydı. Şöyle bir avuç kadar vardı. Bunu gördüğümde zaten hemen bir panikledim ama sonra internete girdim, hemen araştırdım. Doğum yapanları da sordum. Hastaneye hemen gitmene gerek olmadığını söylediler. Ben de bir gün evde kaldım <laughs> o şekilde. Ama eğer ki bu nişan yoğun kanamalıysa tabii ki doktora gitmeniz gerekiyor. Ama bu doğumun ilk belirtisiymiş. Doğum nişanı deniyormuş buna. O gün evde bekledim. Ama ertesi gün sabah kalktığımda yine aynı lekeyi gördüm. Hemen erkenden doktora gittim. Saat 8'di sanırım uyandığımda. 9 gibi hastanedeydim. NST'ye girdim. Ve sancılarımın olduğunu söyledi doktor. Ama ben bu sancıların hiçbirisini hissetmiyordum. Sebebi de bebeğin yola girmemesiymiş. Bebeğim biraz fazla büyümüş. <laughs> O yüzden bu sancıları ben hiç hissetmiyordum. Ama NST'de sık sık sancılarımın olduğu çıktı ve doktor siz doğuma alalım dedi. Tabii o an çok kötü hissettim çünkü hiç hazır değildim. Evde her şeyim hazırdı ama doğum yapacağım hissiyatıyla doktora gitmemiştim. <laughs>